Forehand'i bitirdik. Sırada ne var?
Beken.
Güzel. Şimdi backhand'de sol elinizi kullanıyorsanız yine sol ayağınız önde olacak. Anladınız mı? Ve elinizin tersiyle bu şekilde tam bel hizasından topu gönderiyoruz. Şimdi az önce normalde kullandığınız elle ters bacağınız önde oluyordu, doğru mu? Şimdi bu sefer elinizin tersiyle aynı şekilde gönderiyorsunuz. Vururken nefesi veriyoruz, tamam mı? Aferin Kayra. Güzel, güzel, güzel.
Aa, anneciğim. Gelmişsen zannettim. Sözünü tuttuğun için teşekkür ederim.
Evet, sağ ayağınız önde.
Senin okulun yok muydu bugün?
Yo, yoksa sen önce okula mı gittin?
Ben okulun olmadığını bilmiyordum tabii. Elbisen çok yakışmış.
Teşekkürler.
Wow.
Bunu öğrendim bugün.
Fıstıkım, bak herkes ders yapıyor. Sen niye buradasın? Hadi.
Birazcık sonra gitsem.
Kayra.
Ama arkadaşların oradayken senin burada durman doğru olmaz.
Tamam.
Hadi fırla, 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 fırla. Birazdan deneteceğim sana.
Tamam.
Ben kendimi ifade edemiyor muyum sana? Biz dün ne konuştuk seninle? Ne işin var burada?
Özür dilemeye geldim. Kayra'nın da burada olduğunu gerçekten bilmiyordum. Özür dilerim. Bir de bizim konuşacağımız bir konu vardı. Belki onu konuşuruz dedim.
Konuşacak bir şey yok Suna.
Kayra aradı beni dün. Sesi kötü geliyordu.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Evet, sabah konuştuk. Olup biten her şeyi Kayra'ya anlatmaya karar verdim.
Nasıl? Her şeyi, bütün gerçeği, hepsini.
Bugün randevu aldım. Pedagogla görüşeceğiz. Artık doktor onun için neyin doğru olduğuna karar verirse ona göre hareket edeceğim.
Hasta mıyım ben?
Hayır bir tanem, sen niye hasta olasın?
Babam niye öyle dedi o zaman?
Fıstıkım, benim bahsettiğim doktorla senin anladığın aynı değil. Ben pedagog demek istemiştim.
Pedagog ne?
Kötü bir şey değil. Hadi arkadaşlarının yanına geç. Bak soracağım birazdan.
Annem gelmezse ben de gelmem. Babam bize oyun öğretiyor. Gel sen de kenardan izle.
Ben burada bekliyorum.
Tamam.
Evet, nasıl durumlar?
Yeah.
Ben çok iyi öğrendim, çok iyi anladım ve denemek istiyorum diyen var mı?
Güzel, güzel. O zaman tek sıraya geçiyoruz. Bakın çizgimiz bu. En önüne buraya gelecek, tamam mı? Buranın arkasına geçin. Herkes tek sıra. Güzel, güzel. Forehand istiyorum. Önce forehand yapacağız. Hazır mıyız? Atıyorum işte. Evet. Bu. Güzel. Güzel. Hazır mıyız küçük hanım? Hadi bakalım.
Anne bak ben atıyorum.
At bakalım.
İşte bu. Güzel. Fırla.
Aferin, çok güzel attın.
Olsun. Hangi elini kullanıyorsun?
Sağ.
Sağ. Güzel. Tamam.
Yardım ister misin?
Yok, gerek yok.
Var gibi duruyor.
Gerek yok, hallederim ben.
Çocuklarla uğraşmak zordur. Ben yardımcı olabilirim.
Çocuklarla uğraşmak senin için zor. Evet, bir. Vur. İşte bu. Çak çak çak. Hazır. Vur. İşte bu. 1, 2, 3. İşte bu. Samet. Yapıştır. Bravo. Bravo. Hazır mıyız? Karşıya. Hazır mıyız? Zamanlama çok önemli çocuklar. Evet. Bugünlük bu kadar.
Teşekkür ederiz Nejat Bey.
Ne demek Zeynep Hanım, ben de çok keyif aldım.
O zaman yine bekleriz.
Tabii tabii, fırsat buldukça gelirim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir şey mi oldu? Evet, babam beni pedagog diye bir yere götürecekmiş. Sen daha önce gittin mi?
Gittim.
Peki ne oldu?
Hiç, oyuncaklarla falan oynadım. Sonra da annemle babamın boşanacağını öğrendim.
Öyle mi? Peki sen hiç gittin mi?
Oho, gittim tabii. Babam annemi terk ettiği zaman ben de gitmiştim.
Ya sen?
Annemle babam ayrıldığı zaman ben de gitmiştim.
Gerçekten mi?
Nejat Bey. Nejat Bey.
Efendim?
Sen konuşmayalım dedin ama konuşmamız şart.
Öyle mi, şart mı? Ne konuşacağız?
Pedagoga hemen mi gideceksin?
Akşam gideceğim. Ne oldu?
Bizim anlaşmamız kesin bitti mi?
Kesin bitti.
Bizim anlaşmanın bazı şartları vardı. Yükümlülükleri falan.
Para meselesi. Sen buraya o yüzden mi geldin yani?
Yok canım, ben hiç o konuya aklımın ucunda bile yoktu o para mevzusu. Ne alaka canım, hiç öyle bir şey yok.
İyi. Dün olanlar zaten gözümün önünde. Bu konulara girmek istemezsin yani.
Yok canım, o konulara girmeye hiç gerek yok. Zaten anlaşma bittiyse ben sana paranı veririm yani. Paran olduğu gibi duruyor. Hiç dokunmadım. Ya buraya bu kadar yolu para konuşmak için gelir miyim ben?
İyi tamam, madem buraya kadar geldin, idare et durumu. Kayra'yla da vedalaşırsın, sonra gidersin. Anlaştık mı?
Tamam tabii ki, merak etme.
Anne, senle alakalı konuşuyorduk.
Ya neden ki? Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Aylin Hanım. Sormayın, bir sorunumuz var da biz de onu tartışıyorduk.
Nedir? Önemli bir şey değil inşallah.
Bu hafta velilerimizden bir arkadaşımız kendi mesleğini anlatacaktı. Ama mühim bir işi çıktığı için gelemedi. Aslında Kayra'nın bir fikri var ama...
Anneciğim ne olur sen anlat. Afrika anlatırsın. Filleri zebrayı anlatırsın. Ne olur anneciğim sen anlat. Ne olur.
Biz sizinle konuşmayı düşündük aslında. Ama İstanbul'a yeni geldiğiniz için yormak istemedik.
Aslında çok iyi olurdu ama yorgunluk sorun değil yani de yeni geldiği için şimdi biraz işleri var maalesef.
Benden önemli mi?
Hayır, tabii ki senden önemli değil.
Bir tanem, ısrar etme lütfen.
Tamam. Israr etmem.
Anlatırım. Bebeğim anlatırım, sen üzülme yeter ki. Sen ne istersen o olsun, tamam mı?
Gerçekten mi?
Hı hı. Ama tabii önce babana sormak lazım. Baban için de problem değilse, çünkü bizim bir programımız var malum.
Pardon. Efendim?
Nejat Bey merhaba, klinikten arıyorum. Çiğdem Hanım'ın programı ile ilgili bir sorun var da bütün programlarımızı 3 gün sonraya almak zorunda kaldık. Sizin için de uygunsa Perşembe 4 gibi diyebilir miyiz acaba?
Tamam, Perşembe 4.
Üzülme ne olur. Şimdi baban gelince konuşuruz, tamam?
Evet, ne yaptık?
Babacığım ne olur annem anlatsın. Ne olur.
Anlatsın mı?
Aslında çok iyi olurdu Nejat Bey.
Öyle mi diyorsunuz?
Lütfen baba, annem anlatsın.
Tamam o zaman. Bence de anlatsın. Güzel fikir.
Yaşasın.
Çok eğleneceğiz. Tamam o zaman. Ne zaman?
Yarın yine burada ders var. Ertesi gün sizin gününüz.
2 gün. 2 gün çok iyi. Değil mi? Çok iyi 2 gün. İnanılmaz iyi. Tamam. Oldu. 2 gün.
Evet.
Ya ben gerçekten yalan söylemekten artık burnum kocaman oldu ya.
Ne söyledin Kayra'ya?
Eğer Afrika'yı anlatmamı istiyorsan işlerimi halletmem için bana izin vermen lazım dedim.
Bak tekrar söylüyorum. Pedagog randevusunu iptal etmedim, sadece erteledim. Çocuklara Afrika'yı anlatacaksın. Sonra bu iş bitecek.
Tamam, anlaştık.